Merhabalar, selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle güzel çiçekler yapalım istedim. Ben patiklerime uyumlu olması için siyah yaptım ama sizlerle beraber şöyle açık mavi yapacağım. Hem daha rahat görünmesi açısından hem de sizlerin daha rahat yapması açısından. Uzun zamandır yoktum arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle bugün itibariyle tekrar ufak ufak yapmaya başlayacağım. Sık sık olmasa da ara ara videolarımı paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederim şimdiden herkese. Şimdi ben malzemelerimi sayayım. Şöyle yedi numara tığla yapacağım arkadaşlar. Bu gerçi sizin isteğinize kalmış. Şimdi örerken de fark edeceksiniz. İsterseniz daha kalın bir tığla da yapabilirsiniz. Şöyle ipimi de göstereyim. Şu şekilde yapacağım. Gerisi size kalmış arkadaşlar. Daha kalın bir tığla daha büyük bir çiçek de elde edebilirsiniz. Şu anda bunu crop ceketlerinize de, bu son dönemlerin çok modası olan crop ceketlere de rengarenk yapıp takabilirsiniz. Şöyle ortasına da bir tane inci kondurdum. E, inciniz yoksa e, küçük kum boncuklarla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yarım inci. Şöyle şurada dikiş yerleri var. İsterseniz kum boncuklarla da oraya desen yapabilirsiniz. Makasımız ipi kesmek için, incimizi dikmek için ipimiz, iğnemiz, tığımız ve ipimiz. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, e, sihirli halkayla başlayacağız. Şöyle parmağımıza doluyoruz. Tekrar göstereyim şöyle. Şu şekilde parmağıma doladım. Şuradan arkadaşlar, şuradan girdim. Şöyle ipimi aldım, bir zincir attım. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde tekrar girdim halkaya ve sık iğnemi yaptım. Sihirli halkam hazır. İsterseniz parmağınızın üzerinde devam edebilirsiniz. İsterseniz böyle benim gibi tutabilirsiniz. Burayı uzun bıraktım çünkü çekeceğimiz için daha rahat olması açısından. Ee, aynı zamanda bunu da ipi de beraberinde yürüteceğiz zaten. Şimdi bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Halkaya girdim ve ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki. iki defa çıkıyoruz. Üzerine aldım. Tekrar halkaya girdim.
bir ve iki. Tığımın üzerine aldım. Halkaya girdim. İpimi aldım. İki defa da çıktığımız bir trabzan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu zincirle beraber dördüncü oldu arkadaşlar. Tekrar üzerine aldım. Halkaya girdim. Şöyle bir ve iki. İki defa da çıktım. Toplam on sekiz tane e, ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. on sekiz tane ikili trabzan yapalım. Tekrar gelelim. on sekiz tane ikili trabzanımı tamamladım arkadaşlar. Şöyle ipimizi yavaş bir şekilde çekiyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle sihirli halkamızı kapattık. Evet. Şimdi sihirli halkamızı üstten götürmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ama şuraya bakalım. Şöyle zincire değil arkadaşlar. Yani üç tane zincir çekmiştik en başta. Zincire değil, ilk yaptığım trabzanın başına batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Daha doğrusu sık iğne yapmıyorum. Geçiş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle yapamadım ama. Şöyle. Şimdi şunu şöyle götüreceğimiz için şöyle yapmam lazım. Evet. Şimdi buraya arkadaşlar şöyle bir sıkı, iki, üç, dört ve beş tane zincir attım. üç defa tığıma doluyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Aynı yere arkadaşlar batıyorum ve dört defa da çıkıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir zincir atıyorum. Şöyle uzatıyorum. Hafiften top durmasını istiyorum çünkü. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı defa doluyorum arkadaşlar. Ve şu anda ipimin üzerine aldım. Pardon, ipimi tığımın üzerine aldım. Aynı yere batıp ipimi çıkarıyorum ve yedi. Yedinciyi aynı yere batarak alıyorum. Sonra bütün trab-, bütün trabzanlarımı tek seferde çıkarıyorum arkadaşlar. İpimi ayarlıyorum trabzanların boyu kadar ve bir beş tane zincir atıyorum. iki, üç, dört ve beş.
beş zincir attıktan sonra aynı yere batıyorum tekrar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İlk battığım trabzanın yanına batıyorum. Geçiş yaptığımız yere battım ve kapatıyorum. Gördüğünüz gibi ilkini şu şekilde dolgulu yaptık arkadaşlar. Şimdi şöyle geçiyorum. Evet, tekrar aynı şekilde bir yanındaki trabzanın tepesine batıp çıkıyorum. Gizli sık iğne arkadaşlar. Ve üçüncüye battığım an normal sık iğne ile çıkıyorum. Buraya da bununla aynı işlemi yapacağız. beş tane zincir atıyorum. iki, üç, dört ve beş. üç defa tığıma doluyorum. Aynı trabzan tepesine batıyorum. Ve dört defa çıkıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir zincir atıyorum. İpimin üzerine alıyorum. altı defa şuraya, yani şu iki trabzan arasına altı kez doluyorum. yedinciyi şuradan alacağım arkadaşlar. Yedinciyi şuradan çıkaracağız. Bu hemen alıyoruz. bir tığımızın üzerine alıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedinciyi şuradan şöyle alıyorum. Hepsini tek seferde çıkıyorum. Şu şekilde arkadaşlar ve gördüğünüz gibi ipimi ayarladım. Tekrar beş zincir atacağım. iki, üç, dört ve pardon alamadım. beş ve aynı yere batıp sabitliyorum. İki tane oldu arkadaşlar. Bunun gibi altı tane olacak arkadaşlar. Hemen yanındaki trabzan tepesine batıp gizli sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrar ikinciye batıp gizli sık iğnemizi yapıyoruz. Üçüncü trabzan tepesine battığımızda normal sık iğne yapıyoruz arkadaşlar.
Hemen şimdi tekrar göstereyim. bir, iki, üç, dört ve beş. altı olmuştu arkadaşlar. Yok beş, tamam. beş, bir, iki ve üç defa tığımıza doluyoruz. Aynı yere batıp çıkıyoruz. dört defa da çıkıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. Bir zincir atıyoruz. Tığımızın üstüne alıp altı defa çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tığımızın üzerine alıp aynı yere batıp yedinciyi de şuradan alıyoruz ve tek seferde hepsini aynı anda çıkıyoruz. İpimizi ayarlayıp kapatıyoruz ve beş zincir atıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar aynı yere, ay batamadım pardon. Aynı yere batıyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi hemen yanındaki trabzan tepesine batıp gizli sık iğnemizi yaptık. Tekrar batıyoruz, gizli sık iğnemizi yaptık. Ve şimdi bir sonrakine batıp normal sık iğne yapıyoruz. üç tane daha yapalım arkadaşlar. Toplam altı tane olacak. Diğer üçünü de şunlarla aynı şekilde yapalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, son dilimimi de yaptım. Yanındaki e, trabzan tepesine girip gizli sık iğnemi de yaptım. İlk beş zincirli şöyle araya giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Buraya toplam beş sık iğne yapacağız. iki, üç, dört ve beş. beş sık iğnemizi yaptık. Tepeye yaptığımız zincirin arasına girip bir sık iğne de buraya yapıp dört tane zincir çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. dört zincirimi de çektikten sonra şöyle aynı yere batıp Sık iğnemizi yapıp şuraya bir pıtırcık yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra yanındaki beş zincirli araya tekrar girip buraya da aynı şekilde beş sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen dibine batıp çıkaramadım, batıp gizli sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrar yanındaki beş zincirli araya girip beş tane sık iğnesi yapacağım arkadaşlar. iki, üç, dört ve beş. beş sık iğnemi yaptım. Şöyle tepe batıyorum, kapatıyorum. dört zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere girip kapatıp şuraya bir pıtırcık yaptım ve tekrardan beş zincirli araya girip beş tane sık iğne yapacağım. bir yaptım. iki, üç, dört ve beş. beş sık iğnesini de yaptıktan sonra hemen girip yanından pardon bir gizli sık iğne yapıyorum. Araya girdim arkadaşlar. Tekrar yanındakinden beş zincirli araya girip beş tane sık iğnesi yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar tepedeki zincire batıp bir sık iğnesi yapıp beş şey dört tane zincir atıyoruz, pardon. dört tane zincir. bir, iki, üç ve dört. Aynı yere batıp kapatıyoruz zincirimizi. Tepeye pıtırcık yaptık. Tekrar yanındaki beş zincirli araya girip bir, iki, üç, dört ve beşinciyi şöyle yapamadım ve beş.
Yapıp aradaki boşluğa girip yaptığımız gizli sık iğnelerden birine girip kapatıyoruz. Tekrar gizli sık iğne yapıp bir yanındakine geçip tekrar beş tane sık iğne yapacağız. Ve şu şekilde diğerlerini de yapalım ve gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son dilimimi de yaptım. Şöyle buraya da sabitledim. Bir zincir atıp şöyle ipimi kesiyorum arkadaşlar. Hemen pardon şunu açayım. Şöyle çeviriyorum. Şurada yaptığımız gizli halkanın ipi duruyor arkadaşlar. Yürüttük ikinci sıraya kadar. Onu şöyle bağlıyoruz. Tekrar bir düğüm atıyorum sağlam olması açısından. Ve şöyle hemen kesiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi sıra incimizi dikmekte. Hemen incimizi de dikelim. Evet arkadaşlar, şöyle iğneme beyaz ipimi geçirdim. Şu şekilde şuradan batıyorum. Şöyle yarım incimi de geçiriyorum. Galiba biraz fazla ileriden yapmışım. Şu şekilde geçirdim. Şu şekilde dikiyorum. Arkadaşlar bu arada e, iyi dikmek istemeyenler evde sıcak silikonu varsa sıcak silikonla da yapıştırabilirler. Hiçbir problem olmuyor. Aynı zamanda e, deliksiz incisi olanlar da dediğim gibi sıcak silikonla yapıştırabilirler veya inci takmak istemeyenler farklı boncuklarla da burayı süsleyebilirler. Hatta küçük, daha ince bir iple küçücük bir papatya gibi bir şey yapıp da buraya takılabilir. Tercihe kalmış bir şey. Benden fikir vermesi, sizden artık zevkinize göre uygulaması. İnşallah beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Her şey için çok teşekkür ederim şimdiden. Şu şekilde geçiremedim. Pardon.
Beni izleyen herkese teşekkür ediyorum. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Şöyle şuraya sabitleyelim. Hemen şu şekilde ve bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel patiklerimize veya dediğim gibi son dönemin en trend şeylerinden biri olan, giyim ürünlerinden biri olan crop hırkalarınızı yaptığınızda onları da süsleyebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.